For organizing the race despite the challenges of COVID-19. Thanks so much for inviting me to be among the competitors of Istanbul.
Merhaba Istanbul. I'm happy to be with you again on April 4th this year. We will try to run a good time this year and make the city and Spor Istanbul proud. Spor Istanbul is doing a great job for organizing both half and full marathon every year. Congratulations and hope to see you soon.
I'm Geoffrey Kamworor and I'm very excited to run in Istanbul Half Marathon. The field has a great runners from all over the world, and for sure it will be a great race.
There has been no many possibilities to race during the pandemic. This year, Istanbul Half Marathon is the only world level half marathon in Europe, so I wouldn't miss the opportunity. I would like to thank the race organizers and the sponsors for making this event possible.
I am sure it will be a great race. I am happy that I'll be a part of this. I know it's a flat and faster course. I'll do my best to perform up to the expectation. It's encouraging for the athletes that the high-level event is taking place after a difficult period.
Hello, it's great the city of Istanbul provides opportunity to race during these difficult times. I'm excited to come to compete in Istanbul Half Marathon.
Şimdi bu heyecanlı yarışımız hakkında bize biraz daha bilgi vermesi için bizim bütün yarışlarımızda destekçimiz olan Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Sayın Fatih Çintimar'a sözü vermek istiyorum.
Sayın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz, Ne Kolay İcra Kurulu Yönetim Kurulu üyemiz, İstanbul Spor İstanbul Genel Müdürümüz Renay Bey, şahsım ve camiam adına öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konulara girmeden önce bu dünya yıldızlarını böyle ekrana taşıdığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Bu İstanbul markasının İstanbul Ne Kolay Maratonu'yla dünyada evet ilk 6 maraton içerisinde, ilk 6 yarım maraton içerisindeyiz. Gold Label'ız. Ama işte bu hareket Gold Label'ın ne demek olduğunu, nasıl bir şey olduğunu daha iyi yansıtıyor. Çünkü bu hakikaten dünya yıldızlarını pandemi dolayısıyla da olsa başka şekilde de olsa İstanbul'da ağırlıyor olabilmek hem Türk atletizmi adına hem Türk sporu adına çok büyük bir hareket. Bunun için de tekrar teşekkür ediyorum. Ne Kolay İstanbul Yarım Maratonu Haliç Yarım Maratonu olarak başlayıp daha sonra çeşitli adlarla devam ettikten sonra sponsorlar aracılığıyla en son sponsorumuz ve şu andaki isim hakkı Ne Kolay olarak yapılacak olan yarım maraton parkur olarak dünyanın en iyi derecelerinin koşulacağı parkurlardan birisi. Bu parkurda bizim sporcumuz Yasemin Can da biraz önce konuşan sporcularımızın hemen arkasından dünya yarım maraton şampiyonasında 6. oldu ama bir şanssızlığı vardı. Olimpiyatta 7. olduğunda ilk 6 dünya rekoru koşmuştu. Burada da ilk 4 dünya rekoru koştu ve kendisi de Avrupa rekoru geçmesine rağmen ikinci olan sporcu da Avrupalı olduğu için Avrupa rekoru onda kaldı. Ama ben inanıyorum ki Ne Kolay İstanbul yarım maratonunda hem Yasemin Can'ın günü olacak hem de bu rekora bir adım daha yaklaşmış olduğumuzu umuyorum ve burada bu dünya rekorunu bir Türk sporcumuzun kırmasını canı gönülden arzu ediyorum. Olacağına da inanıyorum işin açıkçası. Ne Kolay'la maratonu yaptık, yarım maratonu yapıyoruz. Tabii bu pandemi süreci içerisinde sponsorların ve özellikle de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de Türkiye Atletizm Federasyonu ile birlikte bütün organizasyonlarını yapan bir federasyonun bir parçası olması bizi mutlu ediyor. Çünkü biz Türkiye Atletizm Federasyonu olarak bütün liglerimizi, bütün yarışmalarımızı hiçbirini ertelemeden, ötelemeden gerçekleştirdik pandemi süresi içerisinde. Çünkü dünya durmadı. Dünya da bütün organizasyonlarını yapamasa da büyük majör yarışmalarının hepsini yapmaya çalıştı. Biz de oralarda sporcularımızı yarıştırabilmek için önce sporcularımızı kamufle ederek belli hijyen sistemlerini sağlayarak özel ortamlarda antrenman yapmalarını sağladık. Şu an hala aynı şekilde devam ettiriyoruz. Burada da bu yarışmalar da aynı Konsept içerisinde hem sporcuların starttaki durumu hem start sonrası öncesi onların hijyenini sağlamak, o kadar riski alabilmek hakikaten çok büyük bir fedakarlık. Bu yaşayan İstanbul'un, gelişen İstanbul'un gelişmesi ve devamını sağlaması için önemli. Bunun için de taşın altına elini koyan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten önemli ve zor bir atmosfer, zor bir organizasyon. Bu kadar insanı dünya genelinden buraya getireceksiniz. Onların hijyen ortamını sağlayacaksınız. Açık alanda koşturacaksınız. Tekrar aynı şekilde inşallah sağlıklı evlerine gönderme şansımız olacak. Bunun için İstanbul markasıyla bunu birleştirmek, İstanbul markasıyla bunu yapmak hem bizi hem Türk atletizmini son derece mutlu ediyor. Yine 2023 Salon Avrupa Atletizm Şampiyonası'nı ülkemize aldık. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl etkinliklerinin belki ilki olarak başlayacak ve devam edecek. Burada da yine paydaş kurum olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte güzel bir organizasyon yapacağız. Bu organizasyonların hepsi ülkemizin ve atletizmin bir yaşayan değer olması, bir lokomotif olabilmesi için yapılan çaba, yapılan gayret. Şu an olimpiyat içinde alınan 56 kota var şu an, daha alınacak kotalar da var ama bunun 14 tanesi atletizmin kotası. Biz Türk sporunun dünyada olduğu gibi lokomotifinin atletizm olabilmesi için tüm atletizm paydaşlarımızla birlikte Atletizm Federasyonu olarak emin adımlarla çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah bu çalışmalarımızın bu maratonlar da bir öncüsü, bir tanıtımı, bir destek aracıdır. Bu anlamda bu desteği olan herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine pandemi sürecinde öğrenmiş olduğumuz bir farklı koşu şekli de sanal koşular oldu. Bu sanal koşuları hem Türkiye Atletizm Federasyonu olarak hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak birlikte yaptıklarımızla çok büyük kitlelere, çok büyük gruplara sahip bir platforma geldi. Sanal koşularda insanlarımızın evet buraya gelemiyor ama evinde koşabilir, bahçesinde koşabilir, kendi çevresinde koşabilir. Bunu 23 Nisan'da yaptık, bunu 19 Mayıs'ta yaptık. Diğer alanlarda yaptık, İstanbul Maratonu'nda yaptık. İnşallah bundan sonraki maraton ve yarım maratonlarımızda da bunu yapmaya ve sürdürmeye devam edeceğiz. Ben tekrar hem N Kolay ailesine hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanımız ve bütün ekibine teşekkür ediyorum. Türkiye Atletizm Federasyonu olarak Türkiye'de yapılan her türlü atletizm faaliyetinin içerisinde olmaya, birlikte olmaya, paydaş olmaya devam edeceğiz. Birlikten kuvvet doğar. Biz de bunu birlik olarak yapıp Türkiye atletizmini inşallah Türk sporunun lokomotifi haline getirinceye kadar çalışmaya devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi sözü Aktif Bank Genel Müdürü Sayın Ayşegül Adacı'ya vermek istiyorum.
Oldu, tamam. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri, Sayın Spor İstanbul Genel Müdürü, Türkiye Atletizm Federasyon Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birbirinden değerli yöneticileri, kıymetli basın mensupları, sevgili misafirlerimiz, hoş geldiniz. Bu yıl 16.sı düzenlenen Ne Kolay İstanbul Yarı Maratonu'nun Aktif Bank ailesi adına büyük bir mutluluk ve heyecanla kucaklıyoruz. Bu heyecanımızı sizlerle bugün paylaşabildiğimiz için de ayrıca çok mutluyuz. Aktif Bank, Türkiye'nin en büyük özel sermayeli yatırım bankası olarak Spor İstanbul'la beraber geçtiğimiz sonbaharda İstanbul Maratonu'yla başlayan bu işbirliğini şimdi de Nisan ayında yarım maratonla devam ettiriyor. Aktif Bank, biz kendimizi bir banka olmaktan ziyade fintech ekosistemi olarak nitelendiriyoruz. Bankacılık servislerinin yanında da bu ekosistemimizle çok sürpriz alanlarda bireysel müşterilerimizle, vatandaşlarımızla bu hayat koşturmacasının çeşitli kulvarlarında buluşuyoruz. Örneğin bir metro yolculuğunda veya otobüs yolculuğunda o turnikeyi çeviren plastik akıllı kartlarla veya bir spor, futbol müsabakasının veya bir kültür sanat aktivitesinin elektronik biletlemesiyle, bir alışveriş anında bir beyaz eşya, mobilya alışverişinde o anlık nakit sıkıntısını hemen yerinde çözen bir kredi veren olarak bu hayat koşturmacasında bireylerle bir aradayız. Şimdi bu koşturmaya ek olarak bu kez sağlık için, spor için yapılan bir koşunun içerisinde olmaktan da büyük keyif alıyoruz. Biraz ismini, sponsorluk ismini verdiğimiz Ne Kolay markamızdan ve bunun neleri ifade ettiğinden de bahsetmek istiyorum. Ne Kolay bankamızın bireysel bankacılık aktivitelerini, finansal servislerini bir dijital bankacılık platformu altında topladığımız oluşum. Amacımız, kendimize koyduğumuz hedef, Türkiye'nin en büyük, en sevilen, en tercih edilen gerçek bir dijital bankasına dönüştürmek.
Bu tıpkı maraton gibi çok büyük bir hedef. Bu kadar büyük bir koşuyu bir seferde, bir solukla almanın mümkün olmadığını da yine maraton felsefesiyle inanıyoruz. Bunu etap etap kendimizi geliştirerek, kondisyonumuzu artırarak yapmayı hedefliyoruz. Nitekim ilk etapta daha ağırlıklı yatırım ürünleriyle kucakladığımız servis modelini şimdi daha da farklı fonksiyon setiyle geliştirip amaçladığımız bu büyük kulvarı bir maratonu koşar edasıyla almayı ümit ediyoruz. Teknoloji ve dijital dedik. Aslında dijitalleşme süreçleri bu sene özellikle çok büyük sürprizlerle hayatımıza girdi. Çok farklı dijital dönüşümler gördük. Nitekim en son İstanbul Maratonu'nda da Spor İstanbul'un müthiş bir gerçekten katkısıyla sanal koşu hayatımıza girdi. Bugün Türkiye'de, dünyada gönlü koşudan yana, İstanbul Maratonu'ndan yana olan bir profesyonel veya amatör atlet mobil uygulamasını indirerek bu koşunun bir parçası olabiliyor. Bu ne kadar güzel, ne kadar kapsayıcı, ne kadar demokratik bir ortam. O açıdan gerçekten emeği geçen herkese ayrıca destekliyorum ve bizim Atina'da temeli atılan bu maraton felsefesinin bir böyle dijital yansımasının da günümüze, bugünlere ulaşmasını da çok büyük heyecan verici bir olay olarak düşünüyorum. İstanbul Spor İstanbul ile böyle bir işbirliği yapmaktan tüm Aktif Bank ailesi ve Ne Kolay ekibi olarak büyük mutluluk, büyük heyecan duyduğumuzu tekrar yinelemek istiyorum. Umarım bu sene çok büyük rekortmenlerle çok olağanüstü heyecanlı bir yarış olacak. Katılımcılarıyla rekorlar kırdığımız bu zorlu günleri aştıktan sonra İstanbul Maratonu'nun bundan 5-6 yıl önce kırılan, New York Maratonu ile kırılan katılımcı rekorlarını da kıracağına yürekten inanıyor. Önümüzdeki günlerde çok daha uzun yıllar bu işbirliğinin süreceği, sürmesini diliyorum. Katılımlarınız için herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi sözü İstanbul Büyükşehir Belediye Genel Sekreterim Sayın Can Akın Çağlar'a veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, saygıdeğer basın mensupları. 4 sizleri sevgi ve saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. 4 Nisan Pazar günü 16. kez start alacak olan Ne Kolay İstanbul Yarım Maratonu ile İstanbul için çok önemli bir spor etkinliğine ev sahipliği yapacağız. Biz bunun mutluluğunu yaşıyoruz, gururunu hissediyoruz. Yarışmacılarımız tarihi İstanbul Yarımadası'nın sunduğu muhteşem manzara eşliğinde yarışmanın ayrıcalığını yaşayacaklar bu süre içerisinde. Bu maratonun İstanbul'umuza yakışır, sporun birleştirici ruhunu en güzel şekilde yansıtan bir etkinlik olmasını canı gönülden temenni ediyoruz.
Ne Kolay İstanbul Yarım Maratonu'nun aynı zamanda Altın Maratonlar listesinde yer alıyor olması bu etkinliğin ne kadar önemli olduğunun da bir diğer göstergesidir. Böyle bir etkinlikte, organizasyonda yer almak, destekliyor olmak bizim için ayrıca gurur kaynağı diye ifade etmek isterim. İstanbul çok zengin kültürel mirasa, mimari şaheserlere, göz alıcı manzaraya sahip bir şehirde bunun böyle büyük bir etkinliğe ev sahibi olmak İstanbul'umuz için çok kıymetli olduğunu ifade etmek isteriz. Ne Kolay İstanbul Yarım Maratonu şehrin spor hayatını renklendirdiği gibi İstanbullulara ilham vererek spor sevgisini aşılamaya devam ediyor olacaktır. Bu anlamda da bu etkinliği çok önemsediğimizi ifade etmek isteriz. Bu vesileyle vatandaşlarımızı daha fazla hareket etmeye, şehrin spor olanaklarından faydalanmaya davet etmek istiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak toplum sağlığına faydası olacak her türlü etkinliğe daima destek olmaya devam edeceğimizi özellikle altını çizmek istiyoruz. İstanbul'un çok büyük spor etkinliklerine ev sahipliği yapacak gücünün ve potansiyelinin olduğunu, biz İstanbul'un tam anlamıyla bir spor şehri olmasını istiyor ve bu çabalarımızla nihayetinde olimpiyatlara erişmeyi canı gönülden arzuladığımızı dile getirmek istiyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yaptığımız tesislerimizle, alan düzenlemelerimizle, yeşil alanlar ile sadece profesyonel sporcularımız için değil, şehrimizin sakinleri için de spor olanaklarını artıracak projelerin altına imza atmaya devam ediyoruz. Bu maratonda binlerce yıl boyunca tarihin çok önemli olaylarına tanıklık etmiş sokaklar bu kez yarışmacılarımızın mücadelesine tanıklık edecek. Yarışmacılarımız tarihi Yarımada'da koşmanın, Galata Köprüsü'nde İstanbul'un büyüleyici silüetini izlemenin keyfine varacaklar. Yine bu maratonda dünyanın önde gelen isimlerine ev sahipliği yapıyor olmak bizi ve bu maratonu ayrıca renklendiriyor, şekillendiriyor, bizleri gururlandırıyor diye ifade etmek istiyorum. Bu yıl tam 4 dünya rekortmeni, bir Avrupa rekortmeni ve bir Türk rekortmeni parkura çıkacak. Böylesine başarılı sporcuları şehrimizde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Yine böyle bir organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen başta Spor İstanbul'umuza, federasyonumuza, sponsor bankamıza, sivil toplum kuruluşlarımıza ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin İstanbul'umuzun marka değerini artırmasına katkı sunması temennisiyle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Bu arada bildiğim kadarıyla İstanbul yarım maraton ve maraton tarihinde basın toplantısı masasında ilk defa bir kadın dinliyoruz. <laughs> Ayşegül Hanım, sizi bu vesileyle de aklımdayken söylemek istedim. Değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin spor iştiraki olarak yüzyıllardır hem medeniyetin hem tarihin beşiği olmuş doğal güzellikleriyle hayranlık uyandıran İstanbul'da hizmet ettiğimiz için çok gurur ve mutluluk duyduğumuzu tekrar belirtmek isterim. İstanbul'un aktif ve hayat dolu bir şehir olması için çalışan Spor İstanbul'un pandemi döneminde evlerine kapanan ve daha sağlıksız hale gelen hemşehrilerimiz için çalışmaya, bütün heyecanla çalışmaya devam edeceğini tekrar belirtmek istiyorum. Sizlerin de desteğiyle 16. yılına giren İstanbul Ne Kolay İstanbul Yarım Maratonu'nu daha da iyi seviyelere taşımak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bu süreçte bu organizasyona, bu önemli yarışa katkı sağlayan Ne Kolay isim sponsorumuz Ne Kolay başta olmak üzere Red Bull, Hamidiye, Metro FM, Orkamp, Züber, Kahve.com, Git Kargo, Sweaters ve mekan sponsorumuz Swiss Hotel'e de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Dileğim tüm Türkiye'ye yayılan yarım maraton heyecanını, koşu heyecanının tüm şehre ve tüm ülkeye daha da hızla yayılıyor olması. 4 Nisan Pazar günü sorunsuz, İstanbul'a yakışır, keyifli, rekor dolu, heyecan dolu bir yarış olacağını umuyor. Tüm misafirlerimize teşekkür ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yarışlarda çok önemli, özellikle ilk defa katılanların çok önem verdiği bir konu vardır. Yarışın tişörtü. Biz bu pandemi şartları altında tabii her an yarışımız olacak mı olmayacak mı stresini yaşamamıza rağmen bu heyecanın kaybolmaması için tişörtümüzü çok önceden hazır ettik. Vali yardımcımız sayesinde de, destekleri sayesinde de bu yarışımız yapılıyor olacak en üst hijyen standartları altında. Fakat biz bu heyecanımızı tasarımlarımıza da yansıttığımız tişörtlerimizi sizlere bugün göstermek istedik. Bunu takiben sorularınızı alabilirim. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
When the truth is found to be lies, and all the joy within you dies. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love. Rise, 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 I see you rise, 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 I see you rise.